Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Uzun süredir bu başımıza bela olan gazlarla ilgili çalışmalar yaptım. Biliyorsunuz her ne kadar metallerde ayrım da olsa, minerale de gitmese de bu soy gazların bazılarında çok ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Bunların öyle kötü yanları var ki tüm frekansları çekebiliyor. En kaliteli dedektörleri bile değerli değersiz karışık bir sinyal verdiriyor. Yani en pahalı GPR dediğimiz sistemler de maalesef bu gazlara takılıyor. Ben bunları uzun çalışmalar sonucu sonunda yazılımsal olarak %70, %80 dolayında baskılamayı başardım. Burada da 150 metre aşağıda çok ciddi bir gaz çıkışı bulduk. Şimdi birazdan cihazla da göstereceğim. Son 1-2 gün bir de metallerde bir sıkıntı var mı? İşte biz bu gazlarla uğraşırken maalesef metal ayrım duvarlarında bazı yıkılmalar oldu. Müşterinin biri paslı bir krom çıkardı. İşte birisi alaşım metal çıkardı. Tabii bu hoş bir durum olmadı. Tekrardan ayarları ben son bir kez yine 1-2 gün gözden geçireceğim. Hani gitmesi olayı olmasa da üstünden geçerken bir bağ kopması gibi bir olay olur mu diye. Söyleyebileceklerim de tabii ki bu güncellemeler biliyorsunuz kullanan kullanıcılarımız ücretsiz bir vaziyette alabiliyor. Biz tam bitirdiğimiz zaman son bir kez gelir. Ondan sonra dört dörtlük bir cihaz sahibi olur. Şöyle göstermem gerekirse bu gaz sinyalini biliyorsunuz bizim teyit modumuz direkt alüminyum ve gazlara çalışır. Hemen yerini size göstermek istiyorum. Bakın, yani çok daha uzaklardan da çekiyor. Yeni alacak müşteriler anlamayabilir ama kullanıcılarımız benim şu an ne demek istediğimi anlıyor. Çok kuvvetli bir sinyal. 400-500 metrelerden cihazı çekiyordu burası. Ama geldiğimiz noktada altına alıyorum.
Zaten mineral olayı, maden olayı yoktu. Bu gazlar başımızı ağrıtıyordu. %80 dolayında baskılamayı başardım ben bunları. Size verdiğim aparat ve teyit modu sayesinde de artık Allah'ın izniyle düşmezsiniz arkadaşlar. Yani milyon liralar vermeye gerek yok. Altında herhangi bir hedef tespit edemedik. Gümüşü alıyorum. Daha önce buraya geldiğimde 400-500 metreden tüm frekansları, tüm modları çekiyordu arkadaşlar. Gümüşte de herhangi bir sinyal yok. Bronzu alıyorum. Bronzda da yok. Direkt boşluğu alalım. Herhangi bir boşluk sinyali de yok. Ben bunu tekrardan ikinci moda alıp teyide alıyorum cihazı. Aynı bunun gitmesi gibi gidiyordu arkadaşlar. Ama artık Allah'ın izniyle bunların da yüzde olarak büyük bir çoğunluğundan kurtulduk. Bunun son testleri yapıldıktan sonra arkadaşlar Kırklareli'nde büyük bir test sahası açacağız. 2,5 dönümlük bir arazi buldum. Eğer bir aksilik olmazsa yakın bir zamanda harika bir eşi görülmemiş bir test sahası kuracağım arkadaşlar. Örnek olarak 4-5 metrede yapay bir mezar olacak. Sondaj makinesi gelecek, kameralar eşliğinde 20 metreye bir gümüş atacağız 5 gramlık. 10 metreye kadar kazdırabilirsek eğer, katonun inebildiği kadar çeşitli cihazın derinlik ölçme özelliği olduğu için müşterilerin cihaz doğru mu ölçüyor, derin görüyor mu diye çeşitli cep testleri yapabileceği bir alan. Tabii ki her çeşit mineral, her çeşit metal olacak. Gömülü veya açık. Yani başarabilirsek tüpler içinde gazlar da olur. Civa da olacak. Her şey olacak. Yani magnezyumundan çinkosuna, platininden artık aklınıza ne gelirse arkadaşlar koyacağız. Çeşitli derinliklerde olacak. Manzara tabii kış geliyor artık. Yavaş yavaş yapraklar dökülüyor.
Bu test sahamız da bizim cihazımızın tabii ki referansı olacak arkadaşlar. Ciddi bir iş yapıyorsanız öyle ciddi bir test sahası yapmak mecburiyetindeyiz. İnternet ortamında ne kadar anlatsak olmaz. İnsanların gelmesi, denemesi, görmesi lazım. Tabii ki böyle bir test sahasının maliyeti epey bir yüksek olacak. Yani inanılmaz rakamlar. 2-3 milyon arası gibi bir maliyet olacak. Arazi, teli, işte çiti, konteyneri, işte sondaj makinesiydi, kepçesiydi. Hesaba girmeyen bir sürü şey. Maalesef ciddi miktarlar. Tabii o zaman cihazın fiyatlarında da epey bir değişim olacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İnşallah yeni videoyu yeni test sahamızda çekeriz. Görüşmek üzere.